Sertleştirici ilaçların hangisi nasıl kullanılır? Hangisi en güçlü ya da en güçlü diye bir şey var mı? Birbirinden farkları neler? Ben üroloji uzmanı ve androloji uzmanı Doktor Semih Güleser. Bugün karşınızda bunlarla ilgili bilmeniz gerekenleri vermek için bulunuyorum. Biliyorum çoğunuz bu ilaçları eczaneden temin ediyorsunuz. Bilinçli bilinçsiz miligramlarına bakarak kullanıyorsunuz. Bugün size bunlarla ilgili bilmeniz gereken her şeyi kısaca özetleyeceğim. Ve eğer bu ilaçları tabii ki unutmamanız gereken bir nokta var. Size hekim reçete ettiyse kullanmanız gerekiyor ama farklı farklı tipleri var. Normalde sertleştirici ilaçların piyasa isimleri farklı farklı olsa da aslında dört tane ana molekül var. Bunlardan yani çok sayıda ilaç alternatifi var. Türk yapımı olanlar var, orijinal muadiller var, şunlar var, bunlar var. Fakat ülkemizde bunlardan üç tanesi bulunuyor. İşte bu üç tanesinin birbirlerine üstünlükleri var mı? Nasıl kullanılmalı? Şimdi bunları tek tek inceleyeceğiz. Hazırsanız başlıyorum. Aslında bu sertleştirme ilaçları dört adet biliyorsunuz. Fakat ülkemizde üç tanesi bulunuyor. Bu nedenle de ben size bugün bu üç tanesi hakkında bilgi vereceğim. bir. Sildenafil, ilk göz ağrımız, ünlü mavi ilaç. iki. Bu şu anda belki de en sık kullanılan sarı ilaç Tadalafil. Üçüncü sırada ise Vardenafil var. Şimdi bu ilaçlar farklı farklı isimlerle temin edilebiliyor. Biz bugün piyasa isimlerinden bahsetmeyeceğiz. Bir bunların jenerikleri var, yani ilk çıkarılan moleküller, bir de muadilleri var. Onlar bizim ilgi alanımız değil. Biz bunlar etki oranları nasıl alınıyor, hangisi daha iyi, onlarla ilgili bilgi sahibi olmak için buradayız bugün. Bir numara Sildenafil'den başlayalım. Buraya bunlarla ilgili bir de tablo bırakacağım. Şimdi bu tablodan siz de görebilirsiniz. Ben anlatırken takip edersiniz. Sildenafil bizim ilk göz ağrımız, ünlü mavi ilaç. Bu ilacın mavi olmasının bir nedeni var, bir yan etkisi var. Mavi diskromatopsi yapabiliyor. Yani ilacı çok yüksek dozlarda alırsak biz Şirinler Kasabası gibi her yeri mavi görüyoruz. Bu ünlü, hani sizin doğal macunlar var ya, doğal sandığınız macunlar var ya, bu kadar saf olanlar hala var maalesef ülkemizde. Bunları çok yüksek dozlarda yediğinizde hani mavi görüyorsunuz ya, bildiniz değil mi? İşte o aslında sildenafilin yan etkisi. Yani onun içerisinde de bol miktarda sildenafil olduğu için o etki ortaya çıkıyor. Şimdi sildenafil molekülü Ne yapıyoruz? Biz bunu ilişkiden bir saat önce alıyoruz. Yani ilişkiden bir saat önce alıp etkin hale getirebiliyoruz. Yani ne oluyor? Saat gece on ikide ilişkiye girecek isek biz bunu on bir gibi almalıyız. Neden on bir gibi almalıyız? Bir saatte etkin kan konsantrasyonuna ulaşıyor. Yani siz bunu hemen alıp koşarsanız etki görmeyeceksiniz. Ama çok da fazla geç kalmamalıyız. Neden? Şimdi aldık. Bunun etkisi arkadaşlar dört saatte bitiyor. Yani hızlı etki başlatıyor, hızlı da bitiriyor. Bu nedenle biz bunu alacaksak eğer düzgün bir dozlama ve pozoloji yapmalıyız. İşte bu nedenle işte, e, bu ilacı düzgün bir saatte almamız gerekiyor. Peki hangi dozda alacağız? Bakın bunun dozu şöyle başlanır. Herkes bunu kafasına göre kullanıyor ama öncelikle elli miligram alınır. Eğer etkinlik görüldüyse, her şey iyi ise yirmi beş miligram bir denenir. Neden? Yan etkileri minimalize etmek için en düşük dozda vermeye çalışıyoruz. Bu nedenle önerilen önce biz bunun elli miligramını almalıyız. Etki gösterdiyse bir yirmi beşini denemeliyiz. yirmi beşte etki gördüysek yirmi beşte devam ediyoruz. Yok etki görmediysek ellide yüz miligramını deniyoruz. yüz miligramı maksimum doz. Peki tadalafilde bu iş nasıl? Tadalafil birazcık daha erken almamız gereken bir ilaç. Çünkü tadalafilin etkisi iki saatte başlıyor. Yine gece on ikide bir işimiz varsa onda almalıyız. Bunu ama daha erken de alabiliriz. Neden? Uzun etkili on yedi buçuk saate kadar, hatta otuz altı saate kadar etki gösterebiliyor. Zaten bu özelliğinden dolayı da biz bunu günlük kullanımda da kullanabiliyoruz. Bu yüzden de eski mavi ilaca göre daha popüler. Peki verdenafil nasıl? Şimdi üçüncü sırada verdenafilimiz var. Verdenafil diğerlerine göre çok da popüler olmayan bir molekül. Aslına baktığınızda etkinin başlangıcı süresi olarak tam ortada. Hızlı etki istiyorsak maviyi, tabii ki uzun etki istiyorsak sarıyı tercih ediyoruz. Bu nedenle de verdenafil aslında çok çok da bizim tercih ettiğimiz bir grup değil. Peki ama bunların yan etkileri nasıl? Şimdi yan etki profili olarak aslında birbirine benzer. Damar genişlettiği için bunlar ne yapar? Damar genişlettiği için burnumuz tıkanır, gözlerimiz kızarır, başımız ağrır. Bunlar zaten hepsinde görülüyor. Tadalafil'de, yani ünlü sarı ilaçta özellikle Dispepsi yani midede yanma ve sırt ağrısı, kas ağrıları daha sık olarak karşımıza çıkıyor. Eğer bunlar yaşanıyorsa tadalafilde biz sildenafille devam ediyoruz hastalara. Yani görmüş olduğunuz gibi kısaca bunların kullanımı birbirinden farklıdır. Yan etki portföyleri benzer olsa da bazı yan etkiler bazılarında daha fazla kullanılır. Bu nedenle de mutlaka hekimle görüştükten sonra kullanılmalıdır. Peki bu ilaçlar kalp krizine neden olur mu? Hayır, olmaz. Onu başka bir videoda daha ayrıntılı olarak sizlere anlatacağım. Fakat bazı ilaçlarla birlikte kullanılmaz. Nedir bunlar? Dilaltı kalp ilaçları, bazı tansiyon ilaçları, prostat hapları gibi gibi ilaçlar alıyorsanız bunların bazılarıyla kullanılmaz. Mutlaka bir doktor önce size bunu reçete etmeli. Yahu ilk reçeteyi ettirin, sonra gidin alın. Canınız bu kadar değersiz olmasın. Bunlarla ilgili şu anda bilgilendirdik size ama hemen eczaneye koşmuyoruz. İhtiyaç varsa bir androloji uzmanıyla görüştükten sonra size uygun ilaç hangisi ise onu alıyoruz. Neden anlattık bunları? Bunlar birbirinden farklı. Sertleştirici deyip geçmeyin. Umarım faydalı olmuştur. Bizi desteklemek için aşağıdan beğenip bir de küçük yorum yaparsanız tadından yenmez. Kendinize çok iyi bakın. Yine bilgilendirici videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Bu videoyu da bence kaydedin. Çok önemli. Arkadaşlarınızla da paylaşın. En azından bir şey yapılıyorsa doğru düzgün yapılsın efendim.